Merhaba, Lichess üzerinden çalışmalara nasıl gireceğiz bunu göstereceğim. Öncelikle Lichess'in web sürümüne giriş yapıyoruz. Sizin için oluşturmuş olduğumuz kullanıcı adı ve şifre bilgileriyle giriş yapıyoruz. Ardından Öğren, Çalışmalar butonuna tıklıyoruz. Sol tarafta yer alan Katkıda bulunduğum çalışmalar seçeneğine tıklıyoruz. Bizim ders esnasında oluşturduğumuz çalışmaları bu kısımda görebileceksiniz. Sizlere davet edeceğiz. Örnek veriyorum, şah gambiti ile alakalı bir çalışma oluşturmuşuz. Sol tarafta kaç bölüm oluşturduysak bunlarla ilgili çalışmalar yer alıyor. Örnek veriyorum, birinci bölümden bakalım. Sağ tarafta ise hamleler yer alıyor. Oklarla ilerletebilirsiniz ya da mouse'unuzu kullanarak burada ilerletme seçeneklerini kullanabilirsiniz. Birinci bölüm, ikinci bölüm yine benzer şekilde ilerleterek ya da diğer bölümleri benzer şekilde ilerleterek öğrencilerimiz tekrarlarını yapabilirler.